Burada işin patlayacağı çok önceden belli. Yani daha masaya oturmadan belli. Ve burada bir biçimde şu da var aslında. Biz Kürt tarafında Suriye'de, Kandil'de, işte İmralı'da ve Edirne cezaevinde parçalı bir yapı görüyoruz. Bu da çok nettir. Bunu da herkes kabul etmeli yani. O nedenle
Evet, bir yandan da doğru, bitir lafını.
yani gerçek dışı meseleler peşinde yürümemek gerekiyor. Şunu hatırlatarak bitireyim. Bak 2015'e benziyor dedim. Alican Uludağ paylaştı bugün. Alican Uludağ dedi ki Ankara İl Jandarma Komutanlığı 19 Aralık 2025 tarihli yazısına dayandırdı. O yazıda deniyor ki IŞİD'in yılbaşı öncesi Ankara ve İstanbul'da terör saldırısı gerçekleştirebileceği yönünde birimlerini uyarıyor. Şimdi bu ortam bu. Bir şey oluyor yani. Yeniden bir şey oluyor. Suriye'den bu tarafa doğru gelen bir şey oluyor. Bu ortamda ben olsam silah bırakmam yani. Hayatın <laughs> doğal akışı da böyledir yani.
Amerika'nın ve Avrupa'nın da en hassas olduğu konulardan biri bu. Yani IŞİD'e karşı yegane güvenebilecekleri gücün oradaki Kürtler olması ve Suriye Demokratik Güçleri olması. Dolayısıyla yani aslında onların da çok destekleyeceği bir şey değil bu. Kaldı ki Şam'daki yönetiminde nasıl bir geçmişten geldiğini iyi biliyoruz. O yüzden de hani kurda kuzu emanet etmek gibi bir durum olacaktır. Bir yandan da iç politikada şöyle bir yansıması var sürecin. Yani son kamuoyu araştırmalarına baktığım zaman ne görüyorum? MHP çok ciddi gerilemiş durumda. Yani baraj altına inmiş durumda.